bin dokuz yüz otuz altı yılında Güzelyurt ilçesinin Ilısu kasabasında doğdum. Beş çocuklu bir ailenin ikinci çocuğuyum. Benim aklımın erdiğinde bugünkü gibi Türkiye modern değildi. Çok geriydi. İnsanlarda ayakkabı yoktu. Yalın ayak gezerlerdi. Karda bile. Erkekler çarık giyer. Bayanlar bazen ayakkabı, ayakkabı yoktu da e, ağaçtan yapılmış, üstüne deri geçilmiş takunya denen şeyleri giyerlerdi. Bulurlarsa. Ama ekseri insanlar dağda bağda yalın ayak gezerlerdi. Yokluk vardı. İnsanlar çok fakirdi. Kendileri üretirler, kendileri yerlerdi. Dışarıdan hiçbir gelirleri yoktu. Erkekleri dışarı gidip kazanabilir, getirebilirlerse ne ala. Getirmezlerse kendileri koyunları, kuzuları, inekleri, tavukları üretirler, yerlerdi. Yoksulluk o kadar büyüktü ki benim aklımın erdiğinde kıtlık senesi denilen yokluk senesi vardı. Ekmek, buğday hiç yoktu. İnsanlar hayvan yemi denilen e, kepek var ya, o kepeğe ıslatırlar, tuzlarlar, sacın üzerine koyarlar, orada kuruturlar, onu yerlerdi. Aksaray'da o zaman bütün evler avlu içindeydi. Evler avlu içindeydi. Her evde hemen hemen ya manda vardı ya inek vardı. Ee, Aksaray'ın halkı yufkasını kendi yapardı. Mutlaka evlerinin içinde bir ekmek yapacak yerleri vardı. Yufkayı kendileri yaparlardı. Ee, şimdiki Ulu Cami'nin önünde e, buğday zahire şeyi vardı, pazarı vardı. Orada e, zahireler hübek öbek orada kayılı dururdu. Orada bir şadırvan vardı. Su sakaları vardı. E, bir sopa, e, onların ucunda çengel şey, tenikelerin evlere su taşırlardı. Evde su yoktu Aksaray'da. Su yoktu. O sakalar suyu taşırlardı. Ondan sonra e, bugünkü gibi komşu komşu birbirine gider gelirdi. Bayağı aile bağları güçlüydü Aksaray'da. E, şimdiki büyük bir Aksaray yoktu. Kale çevresinde e, mesela şu un fabrikası Aksaray'ın dışındaydı. Eskiden telefon falan yoktu ya. Atlılar veyahut da köyden şeyden olursa o telefonlardan seller haber verirdi. Çok büyük seller gelirdi.
Ee, yağ, bu kar suları falan eridiği zaman bu şimdiki beyaz ırmak taşardı. Ee, şimdiki bir set yoktu. Ee, kenarlarında da toprak damlı evler vardı. O evleri falan hep basardı sel. Ee, birinde bin dokuz yüz elli yedide e, gece bir haber geldi. E, alt kattakiler üst katlara çıksın sel gelecek diye. Uyumadık. Gece bir sel geldi. Hayvanları, sepetleri, ağaçları, kütükleri aldı götürdü gitti. Sabahleyin bir kalktık, her taraf balık. Millet bir balık tuttu sepet sepet o sele. Onu hatırlıyorum.